Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Uzun zamandır benden istediğiniz köpük helva tarifini vermek istiyorum bugün. Bütün ayrıntılarıyla, püf noktalarıyla bugün sizlere göstermek istiyorum. Dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle bir tencerenin içerisine 2,5 litre su ve 100 gram çöven otu kökü koyalım. Bu şekilde kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başlayınca bu şekilde kendiliğinden köpürüyor. Yaklaşık 1 saat kaynadıktan sonra ocaktan alıp sıcakken süzelim. Dilerseniz bir tülbent ile veya bir tel süzgeç ile de süzebilirsiniz ama kesinlikle 3 defa süzelim. Ve süzdükten sonra yaklaşık bir 10 dakika dinlendirelim ki eğer içerisinde küçük çöven parçaları varsa, yani otun parçaları varsa onlar da alta çökmüş olur. Sonra bir tencerenin içerisine 2 diş limon tuzu, 3 su bardağı şeker ekleyip üzerine de 3 su bardağı su ekleyip kaynamaya bırakalım. Ben çok fazla yaptım. Siz dilerseniz 1 su bardağı su, 1 su bardağı şeker, 1 diş limon tuzu ile de yapabilirsiniz. Bu şekilde şeker eriyene kadar karıştıralım. Şeker eridikten sonra 5 dakika kaynatalım. 5 dakikanın sonunda da yarım su bardağı çöven otu suyumuzu ekleyelim. 1 su bardağıyla yapanlar ise 1 yemek kaşığı çöven otu suyu ekleseler yeterli. Kaynayıp hafifçe köpürdükten sonra ocaktan alalım, mikser ile çırpalım. Kesinlikle sıcakken çırpmaya başlayın, yoksa köpük oluşmuyor. Benimkinin işlemi yaklaşık bir 20-25 dakika sürdü. Çünkü ben çok fazla yaptım. Ama bir su bardağıyla yapanlar 10-15 dakikada bu köpük helvayı elde etmiş olurlar. Ama şunu tekrar belirtmek istiyorum. Sıcakken çırpmanız gerekiyor. Arada mikserinizi dinlendirin. Gördüğünüz gibi kıvam almaya başladı. Ufaktan bir bilgi de vermek istiyorum. Köpük helva mide ülserine iyi geliyor. Aç karınla yenildiği zaman kabızlığa da iyi geliyor. Muhteşem bir lezzet. Kokusu çok güzel oldu. Lezzetine diyecek yoktur. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu lezzeti tattıktan sonra sık sık evinizde bunu yapacaksınız. Şu ayrıntıyı da belirtmek istiyorum. Kesinlikle bu işlemi yaparken çelik tencere kullanın. Çünkü mikser kullanacağımız için ve işlemi sıcak yapacağımız için farklı bir tava veya tencere kullanırsanız zarar vermiş olursunuz. O yüzden en sağlıklısı çelik tenceredir. Gördüğünüz gibi kıvamını aldı. Harika bir dokuya sahip.
Akışkan bir kıvamı elde ettik. Bu kıvama geldiği zaman saklama kabına, ben cam tercih ediyorum. Cam saklama kablarına koyup ağzını kapatıp buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Köpük helvamız hazır. Artık gönül rahatlığıyla kahvaltıda tüketebiliriz. Çocuklarımıza gönül rahatlığıyla yedirebiliriz. Ve şunu da söylemek istiyorum. Kabızlık problemi yaşayanlar sabah aç karınla bir tatlı kaşığı veya bir yemek kaşığı tüketebilirler. Mide ülseri problemine de iyi geliyormuş. Onlar da gece yatmadan önce veya sabah aç karınla bir yemek kaşığı tüketebilirler. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.